Herkese iyi günler. yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi dört günlerden çarşamba. Hepinize güzel, bol kazançlı bir gün diliyorum ve değerlendirmemize başlıyorum. Bitcoin günü şu an itibariyle altmış yedi bin dokuz yüz iki dolardan devam ediyor. Maalesef, e, ne altmış dokuzun üstüne salıyorlar ne altmış yedinin altına salıyorlar. Ya, yapmış olduğumuz ufak bir yükselen minör trendimiz vardı. Onu koruyarak Ethereum E T F kararından itibaren iki tane Fibonacci seviyesi arasında hareket ediyoruz. Bir beklediğimiz hacim maalesef, e, henüz piyasaya girmedi. Burada alt likidasyonlar, üst likidasyonlar arasında, ufak hacimli likidasyonlar arasında ilerleyişine devam etmekte. Ethereum aynı şekilde ne yükselebildi ne düşebildi. E, E T F kararı öncesinde yapmış olduğu hype'ın üstüne bir iğne attı. Yapmış olduğumuz Fibonacci'den bir red yedi. Yükselen bir trend, e, Fibonacci çalışmıştık burada. E, oradan red yedi, tekrardan bayrak yapısının içerisine yerleşti. Halihazırda da yine yükselen bir ufak yapımız vardı. Onun altına sarktı. Bir kere yükselmek için deneme, fakat sabah itibariyle oradan red yedi. Totallerimiz bir tık böyle pozitiftiler. Bu en son yaklaşık iki saattir gelen ufaktan bir satışla totallerimiz de ufak ufak aşağı doğru sarktı. Fakat değerler sıfır altmış dört, sıfır kırk iki. Piyasanın kapalı olduğu şu anlarda çok da böyle üzülecek bir durumda değiliz. Dominansımız yine aynı şekilde düşmeye devam ediyor. Fakat dominansla ilgili altcoin'ler bir türlü menfaat elde edemediler. Çünkü e, do-, dominansın düşüşünde ya Ethereum yükseldi, bütün, e, piyasadaki canı o aldı, ya da, e, Bitcoin düşerken düştü. Bundan kaynaklı olarak da yine maalesef altcoin'ler bundan, e, ne diyelim ekstra bir kazanç sağlayamadılar. Altlar anı itibariyle hani biraz daha pozitif duruyorlar ama istediğimiz beklentilerimiz bu değil. Ben biliyorum on iki Nisan'dan sonra birçok arkadaşımız, e, tersteler ve on iki Nisan itibariyle halihazırda, e, hiçbir altcoin kendisini düzeltmiş değil. Ethereum B T C paritesine baktığımızda ise, e, maalesef biliyorsunuz burada düşen büyük bir yapımız vardı. E, iki defa denemesine rağmen buradan yukarıya doğru kendini atamadı. An itibariyle tekrardan altında işlemlerine devam ediyor. Burayı kırdıktan sonra asıl beklentim, sürekli söylüyorum, sıfır altmış dört seviyesinin üstünde bir kapanışlar yapmaya başladığımız anda altlarda ekstradan bir canlılık umarız görmeye başlayacağız.
Amerikan Futures endeksler şu an itibariyle düşüşteler. Dow Jones sıfır kırk dört, S and P sıfır elli beş değerlerinde, Nasdaq'ta sıfır altmış iki değerinde. Bu şekilde devam ederlerse günü negatif açacaklar uzun zaman sonra ilk kez. Ee, D X Y endeksi sıfır on dört artıda, o da yaptığımız bir düşen paralel kanalımız vardı. Orta bant civarından aldığı destekle şu anda tepe noktasını zorluyor. Ee, geceden beri C V D değerlerimiz Bookmap'te eksi sekiz yüz altmış ikide, çok da böyle yine üzülecek bir değerde değil. Dediğim gibi Bitcoin burada trendini koruduğu sürece bir problemle karşılaşacağımızı düşünmüyorum. Ee, diğer verilerimize gelecek olursak on iki saatlik grafikte Bitcoin dün gece güzel bir mum atmıştı. Tekrardan aşağıya döndük diyelim. Desteğimizden toparlandık. Yukarıya doğru geliyoruz fakat şuradaki desteğimizin de üstüne kalıcılık sağlayamıyoruz maalesef. Artık burada değil, şu yukarıdaki desteğin üstünde altmış dokuz yedi yüzlerin üstünde bir kapanış yapma zamanımızın geldiğini düşünüyorum. Umarım Bitcoin yakın bir süreçte oraya doğru hareket eder. Ee, yukarı doğru gidiş hareketlerimizdeki ilk direncimiz altmış dokuz yedi yüzler, yetmiş bin altı yüzler ve yetmiş bir bin dört yüz yirmi birler bize, e, direnç olarak çalışacak. Aşağı doğru desteklerimiz ise altmış yedi iki yüz doksan bir, e, altmış altı iki yüz kırk altı ve altmış beş ile altmış beş buçuk arasında dört tane burada sağlam direncimiz var. M A ellimiz şu anda yükselen trend çizgimizin tam üzerinde, ikili dip çizgimizin. E, Fibonacci'miz altmış dört dokuz yüzde, e, haftalık kapanış seviyemizde altmış beş dört yüzde. Şu lokasyon bizim için çok sağlam. Yani burayı ne diyelim aldıktan sonra gidersek bayağı bir pozitifiz. Bu arada Bitcoin'in ufaktan düşüş hareketi yapmasına rağmen R S I'nin kafası aşağıda, Momentum'un kafası yukarıda. R S I'da, e, bir böyle ne diyelim salınma var. Piyasa yukarıya doğru yönünü bulduğu anda her şeyimiz yükseliş için müsait. Bunu belirtmek istiyorum. Dün itibariyle, e, yine E T F'lerde güzel bir alım gerçekleşti. Grayscale'de ufak bir satışımız var. Fakat diğer piyasalardan, diğer marketlerden alışlarımız var. Bu güzel. Buradan, e, direkt likidasyon haritasına geçmek istiyorum. Aşağıdaki ve yukarıdaki likidasyonlarımızı da görelim ufaktan. Son yirmi dört saatlik grafikte altmış yedinin üzerinde bir likidasyon oluştu. Burayı market maker yakın hani hareketler direkt alabilir. Devamında da yetmiş bine giderken şuradaki likidasyonu alabilir. Ama bizim asıl görmemiz gereken biraz daha büyük zaman diliminden bakmamız gerekiyor.
Şuradaki e, altmış beş bin civarındaki şuradaki likidasyon artı şöyle yetmiş iki yetmiş üçe doğru oluşan şuradaki katmanları artık eritmemiz lazım. Ya burayı yukarı gideceğiz, alacağız seksenler falan, sonra geri gelip burayı alacağız. Ya da burayı alırken yönümüze bakacağız. Ve son olarak size balinalarımızdan bahsetmek istiyorum. Uzun zamandır balinalarımız biliyorsunuz işlemde değillerdi. Ethereum E T F kararından sonra bu fiyatlardan balinalar biliyorsunuz malı topladılar. kırk nokta yirmi beş hatta yirmi altıyı da gördük. kırk nokta yirmi altıya kadar fiyatladılar. Burası doksan ikinin altına düşmedi. Bazen doksan birlere gidiyor. doksan bir doksan ikilerdeyiz. Balinalar suda. Lütfen bu sebepten dolayı aşağıya salma hareketlerinde işlemlerinizi kontrol edin. Yani, e, düşüş mü yoksa bir aşağı likidasyon almaya giden bir hareket mi? Lütfen bunun değerlendirmesini yapın. Buralardan mallarınızı lütfen kimselere kaptırmayınız. Balinalarımızın yakın süreçte yükselişe doğru bir hareket yapması beklentisi içerisindeyim. E, bunu lütfen kale alın. Biliyorsunuz en sevdiğim bir indikatör dediğim neredeyse, e, en önemli olgu. Bu adamlar bu fiyatlara geldikten sonra hareketi başlatıyorlar. otuz beş kırk civarında da hareketi sonlandırıyorlar. Yakın diyorum. Belki önümüzdeki gelecek, e, verilerden sonra bir hareket olacak. Belki verilerin öncesinde harekete başlayacaklar. Verilerin pozitif gelmesi ihtimalini önden değerlendirebilirler. Bu sebepten dolayı tekrar söylüyorum. Lütfen malınıza sahip olun. Tekrardan şöyle grafiği açıyorum. Grafikte değerlendirmediğimiz bir durumumuz var mı? E, Bitcoin'i söyledik, Ethereum'u söyledik, dominansımızı söyledik, e, Amerikan futures'ları söyledik, totalleri söyledik. Yani yükselişin dibindeyiz böyle çok da bir eksi de değiliz. Söylemediğimiz bir şey kalmadı. Tekrardan fazla uzatmadan hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenileriniz için tekrardan şimdiden sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.